Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Dilin tehlikesinin büyüklüğü ve susmanın faziletiyle alakalı konuşalım ki bu dil bizi cehenneme ya da cennete ya da dünyada rezilliğe ya da dünyada felaha, huzura götürecektir. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dilin afetleriyle alakalı neler buyurmuş? İnşallah hep beraber bakalım kardeşlerim. <clears throat> Tabi öncelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerifi getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. O bizim önderimiz, hocamız, gönül padişahımız, psikoloji, sosyoloji önderimiz, komutanımız, her şeyimiz. Onu takip edeceğiz kardeşim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Gerisi fasafiso kardeşlerim, bırakın. Tabi ehli sünnet alimlerimizden, ulemalardan, evliyaullah'tan hani onlar da bizim önderimiz ama ilk önce takip edeceğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. <clears throat> İnsan şunu iyi bilmelidir ki tehlike büyüktür. Dilin tehlikesi çok büyüktür. Onun tehlikesinden ancak susarak kurtulmak mümkündür. Bundan dolayı yüce dinimiz susmayı övmüş ve teşvik etmektedir. Konuyla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Susan tehlikeden kurtulmuştur. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam susan tehlikeden kurtulmuştur buyurduğuna göre, yani ben sustuysam, dedikodu, gıybet, yalan dolan, malayanı konuşmadıysam başıma gelecek bela, sıkıntı, musibet, elim vakalı olaylar benim başıma gelmemiş oluyor kardeşim. Başıma gelecek bir fakirlikse, başıma gelecek kaza belaysa bu bela gelmemiş oluyor kardeşlerim. Neden? Sustuğum için, dilimi muhafaza ettiğim için. Bir başka hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Susmak hükümdür, hikmettir ancak yapan pek azdır. Muhterem kardeşlerim, susmak hikmettir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani <clears throat> susunca ilim ehli oluyorsun kardeşim. Susunca Allahu Teala'nın gazabına çarpılmaktan emin oluyorsun kardeşim. Yani şu bir ortam kursan 10 dakika 15 dakika konuşuyorsun. İlla sağdan soldan bir şekilde bir yollu adamı dedikoduya çekiyorlar. Adamı gıybete çekiyorlar. Adamı yalana çekiyorlar. Yani zaten dedikodu eden değil diyor. Dedikodu dinleyen de aynı günah ortaktır kardeşlerim. Ve dedikodunun büyüklüğü zaten ayeti kerimeyle bu sabittir kardeşlerim. Birbir etlerinizi yemeyin, birbirinize dedikodu etmeyin, birbirinizi çekiştirmeyin. Arkadan çekiştirenin vay haline. Yani Allahu Teala ayeti kerimede naslar ile bu şekilde bize buyurmaktadır.
Tabi adam dedikodu ediyor. Sen diyorsun ki kardeşim bak dedikodu ediyorsun. Bak bu dedikodu yaptığın dedikodudur. Dedikoduyu bırak diyorsun. Etme dedikodu diyorsun. Adam sana diyor ki ben dedikodu etmiyorum ki ya. Olanları söylüyorum. Ya kardeşim zaten olanı söylemek dedikodudur. O adam burada olsa sen o cümleyi kullansan adam rahatsız olursa bu dedikodudur kardeşim. Sen diyorsun ki ben olanı söylüyorum. Zaten dedikodu ediyorsun. Zaten olmayanı söylesen iftira atmış olacaksın kardeşim. Yani bu şekilde konuşmak da Allahu Teala'nın dedikodu dediğine, Allahu Teala'nın haram dediğine, haram hüküm koyduğuna sen helal diyorsun. Ben dedikodu etmiyorum diyorsun. Allahu Teala'nın ayetiyle çarpışıyorsun kardeşim ya. Yani bu da gizli şirk vardır kardeşim. Allah korusun gizlisi mizlisi kalmaz bu işin. Yani ayeti kerimeyi bir şekilde bir yolla inkar ettiğin zaman adam dinden çıkar. Allah muhafaza etsin ya. Yani dilimizin tehlikesi sevgili kardeşlerim yani. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> Abdullah bin Sufyan radıyallahu an babasının şöyle dediği nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, bana İslam'da öyle bir işten haber ver ki onu yapınca bana yetsin. Artık sizden sonra kimseye bir şey sorma gereği duymayayım dedim ve Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu soran kişiye şöyle buyuruyor. Allah'a iman ettim de sonra da her işinde dosdoğru ol. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, örnek olarak söyleyeceğim. Hani bütün Müslümanların hastalığı, çağımızın hastalığı, namaz kılıyoruz. Namazdan sonra çıkıp dışarıda oturuyoruz. Bir şekilde bir yollu dedikodu, gıybete, yalana, malayanı konuşmalara girdiğimiz takdirde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu Allah'a iman ettim de sonra da her işinde dosdoğru ol, bu hadisiyle hiç alakamız kalmıyor kardeşlerim. Yani dedikodu eden bir Müslüman, Müslüman dedikodu etmez kardeşim. Mümin dedikodu etmez. Mümin yalan söylemez. Yani müminin kafasını da kırsan dedikodu bile bile etmez arkadaş ya. Yani demek ki daha kalbimize iman oturmamış kardeşim. Daha iman damarlarımızda geziyor. Halen daha yani bazı konularda daha pekişmemişiz yani. Tam pekişen bir insan, mümin, Müslüman kesinlikle katiyen dedikodu etmez, katiyen yalan söylemez. Abdullah'ın babası Sufyan Es-Sekafi demiştir ki ey Allah'ın Resulü, en fazla hangi şeyden sakınayım diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eliyle dilini işaret etti. Eliyle dilini işaret etti. En çok bundan sakın. Dilin kemiği yok. Ufacık bir haznede ama vermiş olduğu hükümler yani bir orduyu geri çevirecek, bir orduyu bir şehre saldıracak, koca yani böyle koca orduları birbirine çarpıştıracak güçtedir kardeşim bu dil. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu dile dikkat çekiyor, diline hakim ol diyor.
Devam edelim sevgili kardeşim. Ukbe bin Amir radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, kurtuluş nedir diye sordum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dilini muhafaza et, evin sana geniş olsun. Hacet dışında evinden çıkma ve hatalarına ağla. Sevgili kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dilini muhafaza et, evin sana geniş olsun. Evinde huzurlu yaşa, bereketli yaşa. Yani huzurlu, mutlu, güzel yaşa. Ondan sonra hacet dışında evinden çıkma, hatalarına ağla. Kardeşlerim, namaza gidiyorsun. Namazda oturarak namaz kılan abilerimiz, amcalarımız var. Namazı kılıyorsun. Kıldıktan sonra elleri atıyorsun arkaya. Bir sağa bakıyorsun, bir sola bakıyorsun. Çarşı, pazar geziyorsun. Yani o göz nereye baktığını Allahu Teala biliyor kardeşim. Yani o gözünden haramlara bakıyorsunsa kardeşim, yani sen bir şekilde bir yollu sol tarafındaki melek sana günah yazdırıyor kardeşim. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, evinden hacet dışında çıkma. Yani bizim işimiz gücümüz ne kardeşim? Bir camiye gideceğiz, sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun, çarşılar, pazarlar. Yani zaten çağımızın insanları artık bir hale gelmiş ki göbek açık, göğüs açık. Yani bunu gören insan da bir şekilde bir yollu çarpılıyor kardeşim. Nasıl elektrik kablosu bir insanı çarpıyor kardeşim, açık olan elektrik kablosu çarpıyorsa açık giyinen bir bayan da yani Müslümanı çarpıyor kardeşim. Nefsini harekete geçiriyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, hacet dışında evinden çıkma. Yani işin varsa çık, hemen gör işini, dön evine kardeşim. Yani kalkıp da zaman geçirmek için sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun. Gözlerini şehvette dolduruyorsun. Başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, gözlerini haramla dolduranların Allahu Teala öteki dünyada gözlerini ateşle dolduracaktır. Bir başka rivayette erimiş kurşun dökülecektir o gözlerin içine. Yani muhterem kardeşlerim, ve hadisin sonunda da hatalarını ağla diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O kadar çok hatamız var ki kardeşim, hataların içinde boğulmuşuz. Halen daha doğru yolda olduğumuzu zannediyoruz. Allah muhafaza etsin. Self bin Sad es-Saadi radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İki çenesi arasında dili ve bacağı arasındaki tenasül uzvunu haramdan koruyacağına söz verenin cennete gireceğine kefilim. Muhterem kardeşlerim, birincisi dil, ikincisi bacak aramızdaki tenasül organları.
Bu konu, bu ikisine ciddi manada koruyabiliyorsak, haramlara bakmıyorsak, dedikodu etmiyorsak, yalan söylemeyip iftira etmiyorsak, zinadan da kaçtıysak Allah'ın izniyle, yani bu şekilde bir yollu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani bu sözüne inşallah muptala olacağız Allah'ın izni kereminden. İki çenesi arasındaki dilini ve iki bacağı arasındaki tenasül uzvunu haramlardan koruyacağına söz verenin cennete gireceğine kefilim. Muhterem kardeşlerim, dil çok tehlikeli. Ben çok şahit oldum kardeşlerim. Cami cemaatine gidiyorsun, sohbet muhabbet ediyorsun. Ya arkadaşım bir şekilde bir yollu biri ortaya bir şey atıyor, o onu atıyor, o onu atıyor. Tık dedikodunun ortasındasın sevgili kardeşlerim. Yani bu da büyük günahlardır kardeşim. Dedikodu etmek büyük günahtır. Bir de farkına varmadan iftira atıyoruz. Allah muhafaza etsin. Yani bir kere bu dilden kaldık kardeşlerim. Yani tenasül uzvundan bahsediyor. Bunun da açılımları vardır kardeşlerim. Yani sadece zina etmekten değil, göz zinasına takılı kalanlar akşama kadar 20-30 tane açık kadına bakan, yani diyelim ki bir tane büyük günah zina etmiş gibi hemen hemen oluyor. Yani hemen hemen bir tane büyük günah oluyor sevgili kardeşlerim. Sadece gidip de böyle bir şekilde bir yolu zina etmek değil yani. Yani akşama kadar sen dizi, televizyon izliyorsun, çıplak kadınlara bakıyorsun. Bunlar toplanıyor, toplanıyor kardeşim. Örnek olarak söylüyorum. Gün sonunda kocaman, kocaman günahlar toplanıyor. Bir tane büyük zina yapmış gibi günah giriyorsun kardeşim. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe buyurmaktadır. Küçük günahta ısrar edildiği takdirde orada küçük günah diye bir kavram kalmamıştır kardeşim. Artık o günah büyük günahtır. Yani göz zinası yapmaya devam eden kardeşlerim, amcalarım, abilerim bir şekilde bir yollu artık o büyük günahtır kardeşim. Küçük günah kavramı kalmamıştır. Ama başka bir alimlerimiz de diyor ki estağfurullah'ın olduğu yerde de büyük günah kalmaz. Yani sevgili kardeşlerim, bu din hassas mesele. Allahu Teala yani bütün tövbeleri kabul ediyor. Ama Allahu Teala'nın affına güvenip de günah işleyip de sonradan tövbe etmek, yani bu da Müslümana yakışan bir mevzu değil kardeşlerim. <clears throat> Devam edelim sevgili kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadiste şöyle buyurmaktadır. Midesinin tenasül uzvunun ve dilinin şerrinden koruyan kişi bütün kötülüklerden korunmuş olur. Bir daha devam edeyim kardeşim. Midesinin, tenasül uzvunun ve dilinin şerrinden korunan kişi bütün kötülüklerden korunmuş olur. Muhterem kardeşlerim, midesinin çok yiyince, yiyorsun yiyorsun ya, bu Eşrefoğlu Rumi Gaddasallahu sırrahu Müzekkin Nüfus adlı kitapta şöyle buyurmaktadır mide ile alakalı. Nasıl insan kafayı çekiyor, uyuşturucu çekiyor, sarhoş oluyorsa bir şekilde bir yolu fazla yemek yediği zaman da insan fazla yemeğin sarhoşluğu var kardeşim. Kitabında böyle buyuruyor. İnsan fazla yiyip de o fazla yedikten sonra böyle bir mayhoşluk üstüne çöktüğü zaman yani bu artık o mübarek adamın söylediğini söylüyorum. Artık bu sarhoştur. İbadetlerden lezzet almaz. Çünkü mide dolmuş dolmuş, üstte kalp var. Kalp Allahu Teala'nın nazargahıdır. Kafa ve kalp Allahu Teala'yı zikir etmesi gerekirken midenin kaynamasından dolayı kalp artık Allah bullak olmuş sevgili kardeşlerim. Yani o yüzden midenin ve tenasül uzvunun ve dilinin şerrinden korunan kişi bütün kötülüklerden korunmuş olur. Yani başta mide geliyor kardeşim. Fazla yemeyeceksin kardeşim. Fazla yediğin zaman yani bir şekilde bir yolu fazla yemenin sarhoşluğu geliyor. Ve bu mide kaynadığı zaman kalbe vuruyor. Kalpte artık hararet yapıyor, kaynama yapıyor. Yani Rabbini düşünemiyor. Kafanın ve kalbin Allahu Teala'da olması gerekirken kalp kaynamış, artık perişan durumda olmuş. Zaten kafada kalpte beraber eşit çalıştığı için kalp neyse kafada odur kardeşim. O yüzden sevgili kardeşlerim fazla yemeği dinimiz men ediyor kardeşim. Tıka basa ye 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 ye, gırtlağına kadar ye. Ondan sonra mideni bastırmak için ekşiler ekşiler iç. Sonra git tuvalete. Ne oldu kardeşim? İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh şöyle buyurmaktadır. Bir kişinin derdi, sıkıntısı, problemi, yani bütün gücünü, kuvvetini, enerjisi yemeye, içmeye veriyorsa bu kişinin değeri arkasından çıkarmış olduğu şey kadardır. Yani sevgili kardeşlerim siz anladınız inşallah. Tenasül uzvunun ve dilinin şerrinden korunan kişi bütün kötülüklerden korunmuş olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Evet muhterem kardeşlerim, Rabbim bizleri fazla yemekten, dedikodu etmekten, yalan söylemekten, göz zinası etmekten muhafaza eylesin. Bu çirkin hallerden Rabbim bizi kurtarsın. Bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi güzel, temiz yaşamak nasip etsin sevgili kardeşlerim. İnsanların çoğu bu üç organının aşırı şehveti sebebiyle helak olurlar. Bu kitabımızda da, kitaptan okuyorum kardeşlerim burayı. Bu kitabımızda da biz dilin afetlerini zikredeceğiz. Diğer iki organın aşırı şehvetinin afetlerini İhya kitabımızın diğer bölümlerinden anlattık. Sevgili kardeşlerim, bu kitabı da söyleyeyim. Bu kitap bir seri olarak devam edecek inşallah. Hüccetül İslam İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Yani muhterem kardeşlerim, bu mübarek İmam-ı Gazali'nin kalbi, kafası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam bağlı, tam ittiba etmiş, tam bir alim Allah'ın izni kereminden. <clears throat> Devam edelim. <clears throat> Bir hadisle devam edelim kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın Resulü, insanları en fazla cennete koyan amel nedir diye soruldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben şöyle buyurdu. Allah'tan korkmak ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanları en fazla cehenneme sokan şey nedir diye sorulunca da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İçi boş olan iki şey, yani ağız ve tenasül uzvudur buyurdu. Muhterem kardeşlerim, yani içi boş olan iki şey, yani ağız ve tenasül uzvudur. Muhterem kardeşlerim, bunun şöyle anlayabiliriz. Ağzın kemiklerle, dişlerle kapalı ve içi de boş dil. Dilin kemiği yok kardeşlerim. Yani ne gelirse buradan kafaya, kalbe ne gelirse eğer dilden çıktığı takdirde adamı kafir eder kardeşim. Adamı dinsiz olarak, imansız olarak ölmesine vesile olur. Ama kafaya geldi, kalbe geldi, dile vurmadı, söylemedin, dedikodu yalan etmedin, insanların hayrına çalıştın, emri bil maruf yaptın, insanları içkiden, kumardan, zinadan, alkolden bu tarafa çektin, Allah yoluna sevk ettin. İnsanı bu şekilde yaptığı zaman cennete götürür. Ama kardeşim, insanların laflarını taşı, ona iftira at, buna iftira at, yalan söyle, içki ortamı, uyuşturucu ortamı, dedikodu, gıybet, zulüm, iftira at, yalan şahitlik yap. Bu şekilde de adamı cehenneme götürür kardeşim. Allah muhafaza etsin. Muhterem kardeşlerim, ağızdan maksat devam ediyor hadisin açıklaması. Ağızdan maksat ya dildir ya da karındır. Çünkü ağız dilin bulunduğu yerdir. Ayrıca ağız karnın beslediği yerdir kardeşlerim. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın Resulü, söylediklerinizden sorumlu tutulacak mıyız? Ey Allah'ın Resulü, söylediklerimizden sorumlu tutulacak mıyız diye sorduğumda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah iyiliğini versin ey İbni Cebel. İnsanları yüzleri üstüne cehenneme sürükleyen ancak dillerinin kazandığı günahtan başka ne olabilir ki buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kurban olduğum peygamberim. Abdullah Es-Sekafi radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir iş söyle ki onu yaptığımda bana yetsin dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdular. Rabbim Allah'tır de, sonra dosdoğru ol. Ben yine ey Allah'ın Resulü, benim için en korktuğum şey nedir diye sordum. Ey Allah'ın Resulü, benim için en korktuğum şey nedir diye sordum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mübarek dilini tutarak budur dedi. Muhterem kardeşlerim, o sahneyi gözümüzde canlandıralım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sen gitmişsin. Ey Allah'ın Resulü, benim hakkımda en çok neden korkuyorsun dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elini, mübarek dilini çıkartıp dilini gösteriyor kardeşim. Yani burada derin bir mesaj var kardeşim. Derin bir, yani bir şekilde bir yollu ders var. İnsan alabiliyorsa ne kadar güzel. Hazreti Muaz radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, en faziletli amel hangisidir diye sorduğumda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dilini çıkarıp parmağını üzerine koydu ve buna sahip olmaktır buyurdu. Muhterem kardeşlerim, kurban olduğum peygamberim. Başka bir hadiste devam edelim kardeşlerim. Bu arada benim 5-6 dakikam kaldı. İnşallah toparlayıp devam edeceğim yoluma. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kulun kalbi doğru olmadıkça imanı düzgün olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Komşusu kötülüklerinden emin olmayan kimse cennete giremez. Sevgili kardeşlerim, kulun kalbi olmadıkça imanı doğru olmaz. Eğer kalbinde halen daha insanlara karşı fitne, fesat, yansın evi, nereden aldı bu arabayı, nasıl para kazandı, şunun çocuğuna bak, halen daha bu gibi çirkef işler varsa imanın daha senin kalbine oturmamış sevgili kardeşim. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Yani hepsi birbirini dengeliyor kardeşlerim. Yani sen konuşmalarınla insanlara iğne sokuyorsun, insanları rencide ediyorsun, ortamın içinde insanları rezil ediyorsun, kendini yüksek gösteriyorsun. Bu ortamda ben konuşurum, benden başka bu ortamda kimse konuşamaz deyip de yani insanları bir şekilde bir yolu eziyorsunsa yani senin daha imanın kalbe oturmamış kardeşim. Ve komşusu kötülüklerinden emin olmayan kimse de cennete giremez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani sen komşuna öyle bir gözle bakıyorsun ki zaten yani bak benden her türlü tehlike beklenir. Ben adamı vururum. Ben adamın işte evini patlatırım, yakarım, arabasını yakarım. Her türlü benden sıkıntı beklenir yani. O bakışlarınla komşuna sen zarar veriyorsun kardeşim. Yani bu kişi böyle bir niyetin varsa, yani ben sadece bakıştan bahsediyorum. Kavga ederken konuşmuş olduğun sözler veya gece gürültü yaptığı için attan tekme tokat vurmalar, gidip ziline basmalar, bağırmalar, çağırmalar. Yani başka Allah dostlarından başkaları şöyle buyurmaktadır. Önemli olan diyor komşuya eziyet vermek değil diyor. Komşudan gelen eziyete de sabır göstermek. Yani sen sabır göstermeyip de vuruyorsan, kırıyorsan, bağırıyorsan Komşusundan emin olmayan kimse cennete giremez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Bir şekilde bir yollu bunu kalbinizde muhasebe yapın muhterem Müslümanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Selamet içinde kalmak isteyen sükuttan ayrılmasın muhterem kardeşlerim. Yani ister istemez ortamın içindesin değil mi kardeşim? Ya Allahu Teala'nın güzel ayetlerinden bir ayet söyle, ya hadis-i şerif söyle, ya güzel bir söz söyle, ya da bu şekilde söyleyemiyorsan dedikodu gıybet yapılacaksa yani oradan kaç kardeşim. Ben sana dedikodu yapılan ortamdan kaçma taktiğini söyleyeyim kardeşim. Eğer susturamıyorsan eyvah de ki tuvaletim geldi kaç. Eyvah de ki burnum kanıyor kaç kardeşim kaç. O ortam tehlikeli ortam. Diğer hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmaktadır. Ademoğlu sabaha ulaşınca bütün azaları dile şöyledir. Bizim hakkımızda Allah'tan kork. Gerçekten sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Eğer sen doğruluktan saparsan biz de saparız. Sevgili kardeşlerim, yani bu hadis tamamen kafaya, kalbe böyle bir nokta atışı yapıyor sevgili kardeşlerim. Yani dilin doğru olacak, kalbin doğru olacak muhterem kardeşim. Allahu Teala her dakika seni görüyor. İnsanlara zulüm etmeyeceksin, insanları kandırmayacaksın, insanlara mütevazı olacaksın, tebessümlü olacaksın, selam vereceksin. Yani Hazreti Ali keremallahu veçhe şöyle buyurmaktadır. O akıllı kişiler var ya diyor, insanlara kendini sevdirir kardeşim. Davan için kendini insanlara sevdireceksin ve davanı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel yolunu insanlara anlatacaksın. Anlatacaksın kardeşlerim. Rivayet edildiğine göre, beyler bir dakika ya, ne oluyor kardeşim? Sıra bende. Bu adam da ne zaman çıkacak? İnşallah devam edelim. Rivayet edildiğine göre Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dilini eliyle çektiğini görünce, ey Allah'ın halifesi ne yapıyorsun diye sordu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki, beni tehlikeli yerlere atan işte budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bedendeki bütün azalar Allah'a Celle Celaluhu dilin tehlikesinden şikayetçi olurlar. Bir daha okuyayım kardeşlerim. Bedendeki bütün azalar Allah Celle Celaluhu'ya, Allahu Teala'ya dilin tehlikesinden şikayetçi olurlar. Kardeşim yalan atıyorsun ya, dedikodu ediyorsun ya, fitne fesat. Neyse abiler, şurayı tamamlayayım inşallah gidelim, 2 dakikam kaldı. Bedendeki bütün azalar Allahu Teala Celle Celaluhu'ya dilin tehlikesinden şikayetçi olurlar. Kardeşim dedikodu ediyorsun, yalan söylüyorsun. Kardeşim dedikodu ediyorsun, yalan söylüyorsun, dedikodu, gıybetler yapıyorsun ya, yani kafan bozuluyor, kalbin bozuluyor, azaların bozuluyor. Ondan sonra karnın ağrıyor, Kemiklerin ağrıyor, adalelerin ağrıyor. Yani her türlü ağrıların başı bu dilden geliyor kardeşim. İstersen bir test et kendini kardeşim. Bir hafta boyunca de ki yalan söylemeyeceğim, dedikodu etmeyeceğim, boş malayını konuşmayacağım. Allah için dilimi saklayacağım, koruyacağım de bakayım. Ağrıların geçecek mi geçmeyecek mi kardeşim? Hadi bakalım bir test et kendini inşallah. Yani tabii ki Allahu Teala'ya dua etmek lazım sevgili kardeşlerim. Sizleri Allah'a ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a emanet ediyorum. İnşallah kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.